Herkese merhaba. Beyazlarda Paul Morphy, siyahlarda Jean-Louis Preti. Morphy oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. Siyahlar C5'te yanıt veriyor. Sicilya savunması. D4, C alır D4, at F3. Vezir alır D4 gelseydi siyahlar at C6 temposunu verecekti. Siyahlar E5'te üstün olduğu piyonu korudu. E5 piyonu boşta gibi dursa da siyahlar E5 piyonunu dolaylı yoldan koruyor. Örneğin at alır E5'e devam edilirse vezir A5 şah, devamında siyahlar vezir alır E5'te atı kazanır. E5'e gelelim. Beyazların piyon feda etmekteki amacı C3 ile ilerlemek. Siyahlar almazsa C alır D4, E alır D4, devamında at alır D4 ile verdiği piyonu geri alacak. Ekstra olarak siyahların D dikeyinde ayrık bir piyonu kalacak. C3 sürünce beyazlar, siyahlar alırsa at alır C3. Beyazlar bu şekilde gelişimde önde olacak ve bu şekilde D5 kontrolünü de artırmış oluyor. Beyazlar bu plan için acele etmiyor. Bu seçeneği cebinde tutuyor. Fil C4, siyahlar fil B4 ile şah çekiyor. C3, D alır C3, B alır C3. Fil istek altında ve filin E5'i koruyarak kaçabileceği bir yer yok. Fil C5, at alır E5. Beyazlar verdiği piyonu geri aldı ve güçlü bir hata var. Şu anki istek at alır F7, çatal atmak. Vezir F6, siyahlar vezir alır F2 mat istedi ama bakalım. Fil alır F7 şah. Beyazlar şah çekerek piyonu aldı ve siyahların rokunu bozuyor. Şah F8, at D3. Hem F2'den matı tuttu hem de C5 filini istemiş oldu. Fil B6. Beyazlar istek altındaki filini geri çekiyor. Fil B3, at C6, fil A3 şah. Siyahlar D6 ile A3 F8 çaprazını kapattı. Kısa rok. Morphy artık F2'den matları atla tutmak zorunda değil. Ve şahı artık daha güvenli bir yerde. Beyazlar atak yaparken rakibinin karşı saldırıya geçmesi artık daha zor.
At H6, E5. Beyazlar veziri istedi. Burada siyahlar at alır E5'e devam ederse at alır E5. Siyahlar vezir alır E5 yaparsa fil alır D6'dan sonra siyahlar veziri kaybeder. Bu yüzden E5'ten sonra vezir G6, at F4, veziri istedi. Vezir G4. Siyahlar veziri değişip baskıdan kurtulmak istiyor. Ve Morphy'den at fedası geliyor. At E6 şah. Fil alır E6. Vezir alır D6 şah. Şah G8 gelirse fil alır E6. Şah vezir çatalı atar ve veziri kazanır. Şah E8 gelirse fil alır E6. Vezir isteyerek gelir. Siyahlar burada şah F7 ile devam ediyor. Vezir D7 şah. Fil açmazda olduğu için veziri yemeye fırsat yok. Şah G6. Fil alır E6. Vezir istedi. Vezir G5. Morphy fil D5 ile devam ediyor. E6 karesini vezir için boşalttı. At alır E5. Veziri istedi. Fil E4 şah. At F5. Vezir E6 şah. Siyahlar vezir F6 ile oyuna devam ediyor. Fil alır F5. Vezir açmazda olduğu için fili yiyemez. Şah da yiyemiyor. Vezir çünkü fili tutuyor. Şah H5. G4 şah. At alır G4. Fil alır G4 şah. Şah G5. Ve Morphy fil E7 geliyor. Siyahlar oyunu terk ediyor. Vezir açmazda. Beyazların tehdidi. Vezir F5 şah. Şah H4. Vezir H5'te mat etmek. Ve siyahlar burada matı engelleyemiyor. Örnek bir devam yolu olarak H5. Vezir F5 şah. Vezir açmazda. Vezir almaya fırsat yok. Şah H6 gelirse vezir alır H5'te mat olur. Şah H4. Fil alır H5. Kale alır H5. Vezir F4 şah. Şah H3. Vezir G3 şah mat. Siyahların terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Fil E7. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Satrançla dolu yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz.